Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda ülke değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Bunun için hesaplar bölümüne tıklıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyelim sizlere. Mi hesabı, kişisel bilgiler, bölge seçeneğine gidiyorsunuz ve buradan işleminizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Eğer Xiaomi telefonunuzda ülkenizi değiştirmek istiyorsanız işte burada Türkiye, işte İngiltere yapabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum Amerika, Almanya ya da işte Uzak Doğu'dan Japonya gibi ülkeler, yani dünyada bulunan tüm seçeneklerden birisini tercih edebilirsiniz. Ekranda size bahsettiğimiz adımları takip edeceksiniz. Xiaomi telefonunuzda hangi hesabınız varsa onun içinde ülke değiştirebilirsiniz. Buna Google dahil olmak üzere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.